Selam arkadaşlar. Oğlum coşma, ben bir Vayne'im. Sense sen ananı. Senden mi kaçacağım lan? Vur oğlum. Ah! Ne oldu lan? Sen kelle çıktın gerçi. Aa, kumarbaz Aydın lan bu karşı. Kimdi lan bu? Bundan bir önceki video, bir önceki oyun karşıdaki mordaydı ya da karşımdaki de emin değilim. Hadi lan, maç kaybettin, şimdi kazanacaksın. Canımı kurtardı ama helal olsun. Al sana. Sana rahat yok oğlum. Sana o milyonları aldırmayacağım. Şimdi wow, bu iki olmadan diyecektim. Bu bana zehri koyar. Ben de buna koyarım. Ne oldu lan? Oğlum düz vurursan işe yaramaz. Düz vurmayacaksın. Aa. Yapacağımın tam tersini yapacaktım. Ee, nasıl olacaktı o da? Q ile vurup sonra flash atacaktım. Tersi oldu. Bu sefer tepki verebildi. Onu düşünemedim <laughs> ama A D C'ye ölen mid. Ege bay bay. <laughs> Sırf bunu yapmak için gittim ileri. Ding ding ding. Ya benim karakter durmuş. Bu adam kuleye vuruyor. Alttan Kha'Zix geliyor. Kha'Zix geldi. Kha'Zix ne yapabilecek derken soktuk duvara. Of, çok güzel soktum. Kha'Zix de sağlam vurdu ha. Şifa girdim bu arada. Hayalet falan girecektim. Aha. Aha. Dayanır mısın lan sen? Dayanamam. Zın. Of, öyle sinirini bozuyorum şu an bunun. Şşş. Atmasana oğlum. Neyse vuralım, can yenileyelim. Öyle yok, öyle yok. Mananı harcama, mana önemli. Ha, yukarıdan bir şey geldi. Kardeşim S S yardım, help me. Gelmedi, vazgeçti beyler. Hı, bir sen akıllısın he. Hı. Hı. Bye bye. <laughs> Olur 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 olur. Manam bitti ama ya. Ya bebeğim sen niye bu kadar coşuyorsun? Zoom of. Adam hasarının farkında. Seni birazdan yoğuracağım. Aldık saldırısını, böyle yapalım. Kardeş senin de Graves geliyor ama ben uyanığım. Yemiyorum. <laughs> Nasıl dediğini. Bekle oğlum bekle. Öyle atıp atıp durma. Boşa attırsın boşa. Biraz içerlemiş beyler. Onu fark ettim ben. Bilmiyorum, menzile girmiyorum ki. Allah'tan girmiyoruz ha. Oğlum dur lan. Enayi. Ya e, atıyorsun da ne oluyor ha? Atıyorsun da ne oluyor? Bir ayak, ayak hareketiyle böyle dojlarsam bittin demektir. Eee.
<laughs> Biraz sinirlendirelim. Güzel kestim ama Allah var. Evet arkadaşlar, dehşet bir indirim var. Şu anda bakın beş yüz liraya alabileceğiniz R P'yi sitede dört yüz yirmi liraya alabiliyorsunuz. Fazla para vermenize gerek yok. Tüm linkler açıklama yorumda, benim güvencemde satın alabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı olmayacak. Ve onun dışında sitede sağ üstteki çekilişlerde her hafta on bin R P çekilişi oluyor. Benim çekilişim burada, katılmayı unutmayın. Ve öteki oyunların çekilişlerine de katılabilirsiniz. Bakın tek tıkta katılıyorum. Hiçbir şart yok ve çekiliş sonuçlarını da aşağı indiğinizde tamamlanan çekilişler kısmından görebiliyorsunuz. Hepinize iyi alışverişler. Öpüyorum. Yüzüm yüzüm şişene kadar alıyoruz alıyoruz da bir şey yok ya. Baba ayakkabı alırım ya. Şimdi ultim var. Ultisi var. Ultilerimizi kapıştıracağız derken buraya da geliyor. Öyle de güzel. Öyle de güzel. Ya senin ne işin var burada? Yürü git lan. Güzel dojladık, bitti bunun işi. Az gelsin bana doğru gireceğim beyler. Abi hiç, hiç kapışmaya tenezzül bile etmedi. <laughs> Keşke oyundan ses gönderebilsek, şöyle gülüş sesi adama göndersem. Yeter vallahi ona bu. Bebeğim şuna kule altı yapsak var ya ne çıldırır, şuradaki milyonları da kaybeder. Aha battım potlarımı. Aha. Bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Oğlum yavaşlatıyor ya.
Takımından biri katledildi.
Yok çok çok kötü girdik. Öldün mü? Öldün. Şimdi beyler saldı hızından devam. Pot alalım. Daha bir V B atamıyorsun benle ezük. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Farma devam. Kapışmıyor arkadaş bizde. Kapışsa iyi. Öyle koyma, öyle koyma, öyle koyma. Oğlum iyi vuruyor lan. Tamam aldık aldık da ucu ucuna aldık ha. Adam hiçbir şey tutturamayıp nasıl bu kadar çok vuruyor? Ben onu anlamıyorum. Adam ol köyüne. Baba Graves bak. Lan çakal Graves. Görmüyoruz. Şifam var, şifam var. Oynarız, oynarız, oynarız. Not problem, şu sis gitsin. Sis gitsin, karanlıkta kaldık. Ha flash attı lan. Baba aslında Cassiopeia ile oynarız. <laughs> Bir duvara sokarsam onu gelir. Ha geliyor. Duvara soktum. Şifayı basalım. Çıkacak çünkü vuracak. <laughs> Kudurdu kudurdu. Kaç. Kaç oğlum buradan kaç. Gelen giden vuruyor. Ona bu ne lan? Ulan oğlum bu ne lan? Baba hiçbir şeyim yok. Ama arkasında da adam yok. Bu arada dişim yok. E atacağım. Öl. Öl. Abi.
Bir şeyler yanlış gitti ya da doğru gitti, emin değilim. Bak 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 bak, ışınlan alıp geldi piyasaya. Benim ilk item bitti. Devam. Allah'tan kill alamadı, güzel. Kaçın beyler, buraya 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 buraya. Bas, ölmesin o. At bir şeyler, süpersin lan sen. Ölmeyin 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 ölmeyin. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza gidiyorsa bakın izleyen on kişiden biri like atıyor. Şu an videoyu beğenir misiniz? Çok önemli benim için. Çok teşekkür ederim. Her like'ınız Cassiopeia bir ok. Oğlum hala zorluyor lan. Neyse bir şey çıkmaz oradan. Ve abone de olmayı unutmayın. Zili açarsak da her gün bildirim gelir deyip devam ediyoruz eşkına. Bak bak yılan. Yılan asla durmuyor. Yılan. Zınk. Aa bot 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 bot. Devam ediyor bot. Hayırdır lan siz? Geldim ya da geldim. Şuna bir sağdan gelip. Ebesinin nikahı öyle ya. Eve gitseydim baba. He. Tıs. Şimdi bir tur daha döndük. Bir can çalmayı alalım.
Kule barikatları düştü düşecek.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? İleri adım atınca kaçıyorsun. Ha? Ne oldu lan? Artist. Bak Rakan aşağıdan geliyor. Ben yukarı gidiyorum. Graves'i gördüm, Graves'i. Graves de Yampiri'yi gördü. Yampiri'yi. Gel. Küçük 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 şuradan. Ah göründük. Yakalandık. Allah Garen geldi. Garen geldi. Garen. Oynarız lan bunlarla. Dikkat et. Bir yanda bir yanda bir yanda. Ebenin çok güzel tuttu ha. Vallahi billahi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölmeyiz de. Yaşadığımızda çok görünmüyor şu an. Çok güzel attı. Oo, başarılı. Azıcık can çalayım geliyorum. Azıcık can çalayım geliyorum, bekle. Abi çok güzel atıyor ha. Ay öldüm. İstiyorsan beni geleceksin oğlum. Ne oldu lan? İstiyor beyler bana. Bana çok kin gitmiş bu. Onu böyle ters köşe yapıp kessem süper olur da. İşte her şeyini kullanması lazım. Gitti lan. Burada rakip seriye bağlıyor. Eh. Ölmem ölmem ölmem. <laughs> Zınk. Of lan ne F F. İt baba it. Öyle aklım bende olmasın. Tamam aldık. Yukarıda bir şeyler oluyor. Takılsınlar. Kesiyor bana yazmayı kesti. Kıyamam. Ben girdim buraya, dönüyorum şimdi. Allah. Baba oraya nasıl yaparız? Olmaz. Olmaz. Kuleye düşünüyorum.
Git git oradayım ben. Ara ara bulursun. <laughs> Bebeğim nasıl sinirleniyor bana, nasıl sövüyor var ya şu an. Nereye gidiyorsun lan? Baba şu kuleyi tutarız ya. Bu canını tutamayacaksak neyle tutacağız? Gel vur. <laughs> Baba aşağıda bir şeyler oluyor. Çok büyük şeyler oluyor. Tamam ana sıfır bizde, adamlar dört kişi burada. Ne yapacağız buraya? Belki şuna bir şeyler yapabiliriz. Yapamayız mı? Sen bir git. Biz kaçarız ondan. Ee, şş, birader dur. Timo mu? Timo gelmiş aslanım. Sıkıntı. Karşı bot altı kill. Tamam. Bunu da bitirdik diyelim. Yapacağız yapacağız. Hadi kızlar. Rel mel rel. Bir şeyler yap. Takla makla at. Gir aralarına. Gir oğlum aralarına. Ha, bir de gireceğin araya. Olur olur. Olduğu kadar. Abi bizimkilere bak. üç kişi topa çıkmışlar. Aha. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? üç kişi peşimdesiniz. Bu kadar mı korkuyorsunuz benden? Şş, devam devam devam. Abi sen bir şey yapsana artık. Abi bir şey yapsana artık. Boş boş dolaşıyor, sağ sol yapıyor ya. Ben de gelemiyorum şu an. Güzelsin adamım. iki, üç. Bitti. Devam ya. <laughs> Ezik. on bir kere ölmek ne? Ula ula biz içeri gittik. Evet. Sanırsam buradan daha bir şey çıkmaz. Ama bize Guinsoo lazım ya. Bundan önce bir Guinsoo alalım. Deli. Deli ne yapıyorsun deli? <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Git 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 abana vur. Döndürebileceğim mi lan? Ah lan. Baba asıl olay botta botta. Koş lan bota koş. Bak beş kişi gene ay. Oğlum bekleyin. Sen çok güzel tek yaptın hareket o. Onu da ilk defa tutturdun. Abi arkadan geliyoruz arkadan. Taradım. Taradım, yandan da gelebiliriz. Sıkıntı yok. Her yerden geliriz. Ah lan belliydi o, biliyor musun? Bak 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 benim harekete bak. Adamlara baba ters yapacaksın ters. Beklenmediği yapacaksın. Sen bir dur kanka. Ya baba atlama işte da. Atlama işte da. Ay anasını satayım, stun üstüne stun. Birinden kurtul, birine vur. Vur birine, vur ötekine. Vur aslanım, sen ona vur, ben de buna vurayım. Çok güzel, hızını aldım, yavaşlattım. Öldü öldü öldü, senin zehrine biter o.
Katledildi.
Ee, kanser oldum ya. Guinsoo bitse de vursam böyle ikili ikili. Ha. Yakaloni. Yakaloni. Hayaletin eksikliğini yaşıyoruz şu an baya. Vur lan vur lan vur lan.
Hmm, ona onlar dursun. Allah ne diyorsunuz ya? Yapmayın be. Alırsın onu. Alırsın, verme onu, adamsın. Arkada çok güzel oyaladılar. Çok güzel bir ulti. Ana Cassiopeia geldi sonra bitti. Ama ben de geliyorum. Şuna şuna önce şuna. Sonra bu. Şöyle kıyıdan köşeden. Bebeğim bırak beni bir. Şşş, sen bir duvara gir. Sen bir dur, uslu dur. Uslu dursana oğlum. Of çok güzel oynamadık mı? Kıyıdan köşeden vallahi erittik adamları. Şşş, penta yirmi saniye. Yetişir miyim? Gel lan. Oğlum o yetişsek bile nasıl keseceğiz ki onu? Dönmüştür bile o. Bak tek fight'ta iki K para yaptım. Dönüyorum. Şu bittiği zaman kralız. Saldırı hızımız birazcık düşük gibi hissediliyor. Bunu aldım. E bunu alacağım. Nasıl alacağım? Hatta şöyle yapıyorum. Abi adam çıkarın abi. Aha. Burada bir şeyler var. Oy. Orada bir şeyler var. Takla attık. Buna koyduk. Bu öl artık. Öl artık. Tamam sen gel şimdi hayatım. Gösterin ormana. Ha bu kadar. Bu da gitti. Devam baba. Takla ata ata gitsek. Of gene kuadra var orada lan. Vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Önce bu. Önce bu. Önce bu. Önce bu. Şşş. Hiçbir yere gideme. Oğlum. Oha. Bu biraz beleş oldu. Çok bir şey yapmadık bunda. Da penta nerede ya? Penta şifam da var ha. Nereye gitmiş ya? Base'de mi saklanıyorsun oğlum? Aha vallahi burada. Aa! Lanet olsun. Oha dört alev. Olabilir mi? Olur mu? Olur. Şimdi arkadaşlar makine modunu açıyorum. Sinirlendim. Gir ulan anasını satayım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Var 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 var. Yere saplandık. Beni bir çıkarın. Şşş. Ne dedim ulan? Ha? Ne dedim ulan? Babanız benim ulan. Bu çarda tek yapmanız gereken görünmezliğinizi kullanmak beyler. Taklattıktan sonra hemen vurmayın. Hala görünmezsiniz ya. Onu kullanınca çok güzel şeyler oluyor. Evet, ikinci ejderi de aldık. Sen bir şey olamazsın. Bunu Garen oynayan söylüyor. <laughs> bir dört. bir dört oynuyor onu da. Döneyim item alayım. Bizim statik de bitti. Bak bak bak, topa toplanmışlar. Lan toplar. Top top. Vur vur vur. Helalsin eş. Ay bir şey yapamaz, bir şey yapamaz. Tamam. Yakalayın, devamını yakalayın. Yakala oğlum onu. Lan burada da var bir şey. Yakala yakala. Korkma. Ben niye çalılara gidiyorum, kendimi ormancı gibi hissediyorum ya. Aha şimdi nane yemedim mi sen? Ya bırak oğlum, istediği kadar şey etsin o. Uf uf uf, vuruşlara bak bizim. Ananı satayım.
Uuu, dar alan, dar alan kötü oynadık. Timo sana güveniyorum Timo. Salla oğlum mantarları, süpersin. Çalabilir mi? Flash'ım var. Oo, patlattı, çok güzel patlattı aslında ama. Ah be, ölür mü ölmez. Bende ne item yok ya. İtem yok. Vay, hiçbir şey yok ki adamın. Baron verdik abi. Oyunun ikinci kuralı. Çok kovalamayacağım baba. Eşe Cassa ulti at kanka. Adamın ölüsü dirisi vuruyor. Onu yok etmemiz lazım. Ulti at oğlum, şuna bir ulti at. Ya yarın atacak eş. Oo, adam içeri gitti moruk. Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun deli. Baba bana geliyor direkt. Bak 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 bak. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hata yaptılar. Ölsene lan. Hata yaptılar. Sen git kardeşim, sen bir E atayım duvar sana. Görünmezim. Bak görünmezim vuramıyor ya. Bitti. O esnada bizim takım yok etti. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Artist. Vurun beyler. Vurun kahpelere. Vur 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 vur. Şş, oğlum nasıl öldünüz lan? Oğlum kuleye vursanıza. Ha vuramıyorlar beyler. Vallahi vuramıyorlar. Alev çıkıyor, alev. Alev de çıkmıyor, bir şey de çıkmıyor. Neyse tuttunuz hadi bu dalgayı. Ötekini de tutacaksınız. Dönelim. Hadi şanslısınız diyelim şimdilik. Ben bir şunu alayım. Eş. Lan oğlum bu önceki oyunda da Gundi'ydi. Lan Gundi gelsene bota. Eşe R atman lazım. Gundi adam hep Gundi baba. Bak lan. Bay bay. Bay bay. Gel lan pezevenk. Uf uf. Sen neye geliyorsun görünmez? Penta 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 beyler. Çalınmazsa penta. Çaldı mı penta gitti kuadra. Vallahi penta gitmiş ya. Oğlum bu oyunun hakkı, buranın hakkı pentaydı ya. Ben de buna oğlum canı gitmiyor bunun. Ha. Tek tek hepinizi zıplatırım böyle. üç tane kuadra attık, şaka mı? Yarın baba kuleyi şimdi. Aynen at zehir at. Tamam şimdi çok zorlamanın bir manası yok. Var mı? Yapsak mı? Ne diyorsunuz beyler? Dönelim yani. Evet birazdan birazdan baron görüş adamlarda ama öyle bir sıkıntımız var. Başlasak direkt alırız bence. Bak direkt alırız. Direkt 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 vur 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 vur. Vur Timo botta bizim ama. Vuruyoruz vallahi vuruyoruz. Vurduk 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 bitirdik. Baba o Garen'e bak, bana gelmeye çalışıyor. Lan çakal alın çakal seni. Oğlum çok karışık oraya. Ben nasıl oynayacağım şimdi orayı? Bak bak bak. Neyse yemedik Allah'tan bir şey. Tamam görünmeziz. Sıkıntı yok.
Oh oh oh. Ulti at bana. Abin sokacağım zehrine be. Ya sen de ne yapıyorsun? Gelsene oğlum ya. Ben şu siteyi satıp bir kana susamış denemek istiyorum. Allah aşkına. Vurun lan. Vurun lan. Adamsınız. Adamsın. Şaka mı yirmi yedi can? Vay arkadaş. Beyler son ejder. Bunu da alırsak dört alev ejder oluyor ha. Garen'in çaresizliği gören var mı? Garibim bana yetişemeyince ulti atıyor. Yapışın beyler. Aha geliyor, kesiyor arkadan. Baba baba baba. Ah lan. Oo. Ya lan tam döndüm döndüm döndüm. Ah. Öldür lan onu. <laughs> Marş basmıyor benim marş. Bekleyin ulan, ultimi size sakladım, geliyorum. Aa melek almış. Sen dur hayatım. Ne oldu lan? Ha? Bir takla daha. Tak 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 tak. Kim o? Tak benim. Yukarıda bir şeyler oldu ama önemsiz. Bak. Zın. Of ne koyuyorum be. Lan geliyor lan. Lan geliyor lan, geliyor geliyor. Bir de beni öldürmeye geliyor ya. Bak. Evet arkadaşlar, muazzam bir videoydu. Çıkarken aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Öpüyorum, yarın görüşürüz. Bay bay.